Kendilerine hoş geldin diyoruz.
15. dakikadayız artık müsabakada. Müsabakalarda başpehlivanlık mücadelesinde. İsmail Balaban yükleniyor. Sürdü rakibini, geri geri adımladı. Çayırın ortalarına doğru alıyor karşılaşmanın hakemi. Şimdi bir kez daha İsmail Balaban boyundurukla karşıladıktan sonra rakibini dış kazık. Henüz tam anlamıyla arkasına geçmiş değil ama oradan paçayı da yokluyor. Hüseyin Gümüşalan'ı attı. Kim kazandı? Hüseyin Gümüşalan galip.
Hüseyin Gümüşalan tabii.
Müthiş bir finaldi, müthiş bir bitirişti gerçekten de.
İsmail Balaban altta kaldı. Kendi oyunuyla altta kaldı burada. Dikkatlice izleyeceğiz.
İşte bir kez daha geliyor ekranlarınıza.
Keçi dikmesi oyununu yaparken bir anda altta kaldı İsmail Balaban. Ve
Yani burada bence İsmail'in çok büyük bir taktik hatası var.
Değerli komutanımız, şu anda Er Meydanımızda Hulusi Akar Bakanımızı coşkuyla alkışlıyoruz. Ayağına sağlık diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet saygıdeğer konuklar, kıymetli güreş severler. Deste Küçük Boy final müsabakaları. Çanakkale Çam Belediyesi Güreş Kulübü adına güreşiyor. Aynı zamanda Çakırsan Limited şirketlerinin pehlivanı. Doğan Durukan.
48. dakikanın içerisindeyiz.
Şurayı bir boşaltalım. Ercan, Cazgır Ercan Demir bir saniye. Kulenin önünü hemen boşaltıyoruz. Kulenin önünü. Değerli güvenlik, değerli jandarma ekibimiz hemen yardımcı olalım. Kulenin önünü çok acele boşaltalım.
Şimdi yakaladı bacaktan. Ama yine acısı var.
Caner Baysal.
Hayır. Artık güreşten de koptu.
herhalde
Devam edemeyecek gibi geliyor bana.
Şimdi artık sağlık ekipleri müdahale ediyor.
Sakarya
Yusuf Can Zeybek'in müdahalesinin yeterli olmadığı zaten olmayacağı da belliydi belki. Şimdi sağlık ekipleri bakalım
Yani bu üst üste yaşadığı sakatlıklar onun güreşe olan motivasyonunu da düşürdü. Artık çok net bir dille ifade edebilirim değerli güreş severler. Yusuf Can Zeybek finalde Hüseyin Gümüşalan'ın muhtemel rakiplerinden biri olma ihtimali çok çok yüksek.
Okyanustan gelir Koca Yusuf.
Evet, elini öptürüyor.
Bıraktı, bıraktı, bıraktı müsabaka.
Elini öptürdü ve Hüseyin Gümüşalan'ın rakibi finalde Yusuf Can Zeybek.
Allah Allah.
Bir türlü sakatlıktan kendisini güreşe veremedi. Konsantrasyonu dağıldı ve Kuvayi Milliye Şehri Baş Pehlivanı Ertuğrul Dağdeviren
Baş pehlivanlık güreşlerinde Yusuf Can Zeybek galip.
son Kurtdereli Mehmet Er Meydanı'nda 2019 yılında kürsüdeki yerini yine almış oldu. Ve görmüş olduğunuz Yusuf Can Zeybek Hüseyin Gümüşalan'la zorlu bir finalde karşılaşacak.